Kıymetli obalarımızın uç beyleri, değerli misafirler, kıymetli mahalle yönetim kurulu üyelerimiz, sandıklarımızın çok kıymetli temsilcileri, davamızın yılmaz bekçileri, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gerçekten teşkilatımız ortada bir seçim çalışması yokken bile bir seçime her an başlayacakmışız gibi çok güçlü bir şekilde çalışıyor. Biz teşkilatlarımızın çalışmalarını yakından görüyoruz. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Ve şimdi Akın Başkanımız var. Elhamdülillah görüyoruz. Bugün buradaki fotoğraf Sayın Başkanım şunu gösteriyor ki dünyaya adaleti sağlayacak tek lider var. O da Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah o Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin yirmi üçte tekrar başkan yaparak size o mazbatayı teslim etmenin sözünü veriyoruz.
Şöyle diyelim mi? iki bin yirmi üçte inşallah Cumhurbaşkanımızı tekrar bu ülkeye Cumhurbaşkanı yapmak üzere durmadan gece gündüz mücadele etmeye hazır mısın Çekmeköy? Hazır mısın Çekmeköy? Elhamdülillah.
Bu il başkanlığımızın düzenlediği bu organizasyondaki heyecan Anadolu'yu sarmış durumda. Onun için burada Taşdelen'de, Ekşioğlu'nda, Alemdağ'da veya herhangi bir mahallede yapmış olduğumuz çalışmanın ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu siz teşkilat mensuplarımızla tekrar paylaşmak istiyorum.
Evet, ben de Çekmeköy öncelikle merhaba diyorum. Hiç endişeniz olmasın, hiç kuşkunuz olmasın. Biz alın terimizi alnımızdan eksik etmediğimiz müddetçe yine yeniden Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üçte başkan yapacağız Allah'ın izniyle. Hiç endişeniz olmasın kıymetli kardeşlerim. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Programımızın ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar ilçe başkanımızın, belediye başkanımızın şahsında, kadın ve gençlik kolları başkanlarımızın şahsında tüm üç kademe teşkilatımızla tebrik ediyorum. Bu duygularla hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Merhaba arkadaşlarım. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Çekmeköy ilçe teşkilatımıza, ilçe başkanımıza, bütün yönetimdeki arkadaşlara bu güzel organizasyon için teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla Allah'ın izniyle Rabbimizin hesabı gerçekleşecek. Ondan yana en ufak bir tereddüt yok. Burada bize düşen, yapılması gereken birey olarak, kişi olarak, şahıs olarak yapmamız gereken yapmak. Bugüne kadar yaptınız. Elinizden gelen her şeyi yaptınız. Allah sizlerden razı olsun. Onun için boşuna söylemiyoruz. İsimsiz kahramanlar sizlersiniz. Ama daha bitmedi.
Daha bitmedi. Artarak devam ediyor iki bin yirmi üç seçimler arkadaşlarımıza söylediler. Ve orada da inşallah biz birey olarak, kişi olarak, şahıs olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sonra takdiri Cenab-ı Hakk'a bırakacağız. Ve o zaman da Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanımızın bu millete liderliğinin devam ettiği o yürüyüş devam edecek Allah'ın izniyle. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.